Aladağ'da meydana gelen dört nokta sekizlik deprem, daha önceden de anlattığımız Adana'ya kuzeyden gelen faylardan bir tanesi olan Sarız Tufanbeyli fayının e, öyle tanımlanmamış ama Ecemiş'e kadar uzanabilir diye hatırlarsanız bir açıklama yapmıştım. E, bu dört nokta sekizlik deprem yani o Ecemiş tarafında böyle biraz daha e, batıda veya işte güneybatısında fayı, fay doğrultusu olarak düşündüğümüzde güneybatısında meydana gelen bir deprem oldu. E, bu deprem e, bir anlama gelmiyor. Yani şöyle, stres yüklü faylardan bir tanesi, Adana'ya kuzeyden giren dediğimiz stres yüklü faylardan bir tanesi. E, Aladağ fayları ayrı, bu fay ayrı. E, tabii çözümü falan olmadan tam net konuşmak değil ama e, bu depreminle ilgili e, ayaküstü bunları söyleyebilirim. E, yani daha büyük olur mu olmaz mı gibi e, tartışmalar yapılmaz. Şöyle, yani bu, bu fay stresle yüklenen faylardan bir tanesi. E, Adana'da deprem riski var. E, yani bu artçı bir deprem değil, altı Şubat'tan bağımsız bir deprem diye e, bununla, bu son söylediklerimizi de tekrar etmiş olalım. Geçmiş olsun.